Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. K Y K kredi ve burs sonuçlarımız açıklandı. Sonuçların açıklanmasının ardından aklımıza takılan sorular devam ediyor. Burs kazanan arkadaşlarımız herhangi bir ücret ödemeyecekler arkadaşlar. Bursunuzun yanında bir T L gibi bir meblağ gözükecek. Bu temsili bir meblağdır. Sizler bu ücreti ödemiyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi temsili bir rakamdır. Burs kazandığınızın göstergesidir. Kredi kazanan arkadaşlarımızın içerisinde kredisini onaylayan arkadaşlarımız var. Videoda da söylemiş olduğum gibi arkadaşımız ikinci sınıf öğrencisi. Eğer krediyi onaylarsa yirmi bir bin altı yüz T L'yi onaylamış olacak. Fakat şu noktaya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. yirmi bir bin altı yüz T L'yi onaylıyorsunuz. Fakat mezun olduktan sonra ve iki sene sonra ödemeye başladığınız zaman yirmi bir bin altı yüz T L olarak ödemeyeceksiniz. Peki ben ne kadar ödeyeceğim diye soran arkadaşlarımız olacak. Bizler kredi aldığımız zaman yıl olarak beyaz eşya endeksine bağlı olarak tüfe miktarı diye adlandırdığımız bir durum söz konusu. Bu hakkında bilginiz olsun arkadaşlar. Öğrencimizin kredi miktarı yirmi bir bin T L. üç sene sonra mezun oldu. beş sene sonra ödemeye başlayacak. Ne kadar ödeyecek arkadaşlar? Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi bin T L. Hatta daha fazlasını da ödeyebilir. Söylemiş olduğum gibi kredi alacaksanız beyaz eşya endeksine bağlı olarak tutar artacaktır. Sabit kalmayacaktır. Mezun olduk. Kredimizi iki sene sonra ödemeye başladık. Ödüyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Mezun oldunuz. iki sene sonra atanamadınız. Herhangi bir işiniz yok. Kredinizi ödeyecek durumda değilsiniz. Ne oluyor arkadaşlar? Faiz işlemeye devam ediyor. Sizler ödemediğiniz her gün için belirli bir miktarda kredinize faiz oranı yansıtılmış olacak. Öderseniz herhangi bir faiz durumu söz konusu olmayacaktır. Bu konuyla ilgili aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Toparlayacak olursak arkadaşlar, öğrenim kredisini kazandınız, taahhütname onayını gerçekleştirdiniz. Ne kadar ödeyeceğiniz hakkında şu anda net bir miktar söylemek mümkün değil. Fakat almış olduğunuz krediyle ödeyecek olduğunuz kredinin arasında yedi sekiz milyar fark olacağını bilin. Ona göre işlemlerinizi gerçekleştirin. Bizler eğitim alanındaki duyuruları sizlerle paylaşmaya, aklınızda bulunan soruları cevaplandırmaya devam edeceğiz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.